Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Testo üç yüz kırk baca gazı analizörünü eğer endüstriyel bir tesiste kullanmak istersek nelerin olması lazım? Bunlar hakkında bilgi vereceğim ve Testo üç yüz kırk baca gazı analizörünü kullanım videosunda yine sizler için çekmiş olacağız. Testo üç yüz kırk baca gazı analizörünü satın almak istediğiniz zaman cihazın kendisi, tabi bu analizörü sipariş etmeden önce konfigürasyonun yapılması lazım. Hangi e, ölçüm hücrelerinin olması gerektiğini, elektrokimyasal hücrelerin seçilmesi gerekmektedir. Cihazın boyun askı aparatı sahada sağlıklı bir şekilde kullanmamız için gerekli bu da. Cihazın adaptörü ve baca gazı analizörü ile birlikte kullanacağımız bir probumuzun olması lazım. Ki burada bugün endüstriyel bir prob var. Ee, bu probumuzun filtresinin de olması lazım. Bu filtremiz de burada. Yine cihazı sipariş ettiğinizde cihazın manueli sizlere gönderilecek ve cihazla birlikte bir kalibrasyon protokolü. Bu kalibrasyon protokolünde de cihazla yapılan ölçümler ve sonucu var. Yine bunu da değerlendirebilirsiniz. Ve cihazımızı taşımak için de bir plastik taşıma çantası sizlerle sizlere gönderilecek. Testo üç yüz kırk baca gazı analizörü satın aldığınızda.